Hoş geldiniz.
Oldu paşa. Böyle.
Paşa, Paşa bu isim nereden geliyor sana? Paşa ismi?
Babamın adı.
Babanın adı Paşa. Soy ismi ne?
Ahmet'tir. Onun, onun adı. Ne için böyle koşacağız gayet.
Sen dün akşam ekmekleri de aldın götürdün.
Ha? Bekledik ne gelmedik?
Ben e, gelmeye niyetim vardı. Birdenbire buraya misafir bastırdı.
Öyle mi? Basa basa. Yanık havası basa.
<laughs> E misafir gelince kaçamadım bir yere.
Biz biliyoruz onu. Biz biliyoruz onu. Biliyoruz onu.
Yani Alman, Almancısın ya.
Akşam
Almancısın, geldikleri zaman adamlar e, senin karşılarını görmek istiyorlar yani.
tamam işte komşu internette seyretsin onlar. Vay çapkına vay.
<laughs> Vay canına. Ya, ben ne diyor?
Nerede büyüdün?
Paşa elle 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 elle.
Hayır.
Söyle ya, söyle bir şey dedin. Bir şey dedin ama söyle. Ha, nerede büyüttün bunu diyorsun.
Ha, Almaydı değil mi?
Ha. Almanya'da büyüttük bunu.
Ha.
<laughs>
Boş ver be.
Bak ne diyeceğim. Ya Almancısın mecbur, şimdi adamlar geliyorlar. Gelince de kalkıp kaçamıyorsun.
Ne için? Kaçmayacaksın ya da o.
Ya aslında gelip kahvemi içecektim ben orada. Tamam.
İçtin ya abi. Çay içtin ya.
Yok dün çay içtim. Evvelsi gün kahve içtim. Dün kahve içemedim yani. Kahvemi içecektim ben yani.
Ya tamam birine bahçe edemedim. Çekmem de birini bahçe edemedim.
Yapma. Dün.
Ha, geçen valla. Şöyle bak. Şöyle beton var ya beton. Beton. O, o, orada çalıştım ha. De yine gideceğim. Valla ciddi.
E, be, o betonun olduğu yer neyi yapamadın?
Hangi?
Alet mi yoktu? Hayır, bir toprağı işliyorum dedin.
Ha ha.
O toprağı işleyemedin mi?
İşledik ya zaten çoktan.
Almancının mı?
Ha.
Bu köyde kaç tane Almancı var?
Kaç tane? iki yüz tane Almancı var. Onlar var zor.
Askerlik yaptınız mı paşa?
Tabii yapmıştır.
Sen manyak babandan da büyüğüm ben.
Tabii. Ulan Paşa amca diyeceksin. O baba.
Paşa amca askerlik yaptınız.
Ha.
Ha.
Ha, askerde muaf oldun. Ha, tamam anladım.
Onu evet, onun şerefte askerlik bittikten sonra oho dünya var. Dünya var daha dur bakalım.
Ama burası çok serin ya.
Sen İnternette televizyona bakacaksınız değil mi? O onlar bana.
Sen bakacaksın.
Ha?
Sen kendini internette görmek ister misin?
Ben görüyorum.
Gösteriyorum. Hiç gösterdiler mi? Gel paşa bak. Buradasın diye söylediler mi öyle yani? İnternette sana, sana gösterdiler mi seni?
Ya ciğer içerken ya. Patla.
E, sigara içerken olmaz.
E,
Sigara çeken, konuşurken olacak.
Tamam.
Peki şarkı türkü söylüyor musun?
Ha?
Şarkı türkü söyler misin?
Aa, aman çekme onu.
Hayır, söylüyor musun, ben onu söyleyeyim.
Hangi?
Söylüyor musun yani?
Söylemem mi?
Söylüyor musun? Ne söylüyor mesela?
Hatice çekemedin kızı ve yer var bana. Ha?
Ha, bir dakika, ne, ne, ne bir dakika anlamadım. Hat, Hatice Çekim Ağa'nın kızını veriyorlar bana.
Ha.
E, nerenin türküsü bu?
Ya müzik müzik.
Nerede nerede duydum ben hiç duymadım o şarkıyı.
Nerede? Bizim gittiğimiz yerlerde. Nerede olacak? Mesela meyvelik böyle.
Ha?
Orada da biz bekliyoruz, kendi kendimizi çekiyoruz.
Çekiyorsun türküyü.
Ha.
Hatice Hanım'ın kızını da verdiler bana, almadım.
Hayır.
Beni ne doktorlar avukatlar istiyor.
Hayır, Hatice kızını çekemedim, yol ver bana diye. <laughs>
Hatice kızını çekemedim, yol ver bana.
Ha.
Sonra?
Ondan sonra kestik ha.
Ha. Ya e, tamam da şimdi bir şarkı bu kadar kısacık olmaz ki.
Kısa çekiliyor, kısa. Kısa çekiliyor.
Hatice kızını vermedin bana.
Hatice çekemedin kızı, yol ver bana.
Ha. Tamam.
Müzik bu.
Onu söylüyoruz yani.
Sen de televizyonda görsün. <laughs> Görmüyor zaten.
E, şarkı söylerken var mısın öyle?
Varır zaten. Sen de görsün.
Tamam, bakacağım.
Ha.
Bakacağım.
Bak ne biçim çekiliyor hadi gel.
Kim çekti onu? Bir Almancı mı çekti yine?
Ha? Hangi?
Aa, o, o şarkıyı söylerken kim çekti?
Davulcular çekiyor.
Hocalar derken?
Davulcular çekiyor.
Ha.
Ondan sonra bastırgan müziği. Vay vay vay.
<laughs>
Biz bilmez galiba değil mi sen kimin olduğunu? Bilmez galiba değil mi?
Neyi bilmiyoruz?
Seni?
Beni biliyorsun ya, ben Hatice Hanım'ın damadıyım ya.
Ha, bilmez galiba değil mi?
Sen biliyorsun ya.
Ha.
Sen biliyorsun beni. Aa, öyle olur, olur mu öyle?
Şimdi bak sana bir şey diyeyim.
Sen beni tanıyorsun.
Tanıyorum ben.
Tanımasan sen benimle konuşmazsın ki.
Onu boş söylemiyorum. Kısa keser söylemiyorum da.
Söyle ya söyle.
Hayır söylemiyorum. O kadarlık yeter gayem.
Yetmez. Yetmez paşa, yetmez.
Ne yetmeyecek? Yeter o.
Emirhisar seninle gurur duyuyor.
Ha. Bir de televizyon görsün de aklı başlarına gelsin diye.
Tabii canım, bu Emirhisar e, ama Emirhisar halkı seni sever yani.
Seviyor canım.
Ha.
Seviyor. <clears throat> Onu kısa keselim.
Akşama devam edeceğiz.
Ha, akşama devam edelim.
O zaman şöyle de.
Ha.
E, sayın seyircilerimiz, sayın seyircilerimiz şu anda reklamlar der misin?
Halkımız. Ha.
Söyle.
Sayın seyirciler, halkımız reklama devam ederiz. Görsün canım.
Tamam.
<laughs> Bak oraya bak, bana bakma, oraya oraya. Televizyona bak, oraya.
Yarın internettesin.
Ha. Tamam işte.
Tamam. Hadi.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Tamam, yürü yürü.
Paşa! Bak buraya bak.
Ya yüz orada çektim be.
Reklamlar bitti.
Yüz orada çektim be, yeter be. Ha?
Hayır, reklamlar bitti desene.
Bitti gayet. Ne mutlu Türk'üm diye. Aha. Al, al gel.
Bir daha söyle. Ne dedin? Ne dedin? Ne dedin? Ne mutlu?
Bu ne, ne mutlu Türk diyelim derdi. Az bir alışveriş yapalım, abi diyelim derdi.
Tamam.
Ha, bitti.
Sen kaç seneden beri bu köydesin? Kaç seneden beri bu köydesin sen?
on bir sene.
on bir seneden beri bu köy sana yardım ediyor mu? Sen bu köye yardımcı oluyor mu?
Ha, ben oluyor yardımcı. Ha?
Nasıl?
E nasıl?
Sigara güzel.
Ne için sen bunu?
Ne?
Onun için Vamos, Vamos.
Bunu internete koyacağım. Ha? Niye? Neden istemiyor mu? Ama neden? Bak. Asma yaprakları altındasın.
Asma yaprak dökülür, ne biçim dökülür. Ben gidiyorum sevdim, olur, al gül, gül kokla. <laughs> Tamam mı? Öyle mi diyor? <laughs> Yeter, yeter. Bakıyorsun. Kamera, kamera. Ha. Ya çürüt bakalım, çürüt. Çürüt, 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 çürüt. Yeter lan, yeter, çürüt. Akşam bir şey alalım da yapalım bari. Ne gelmedi?
Nereye?
Oraya. Ana.
Geldim ya. Sen içki, sen içki içmiyorsun.
Gelmedin, görmedin. Gelme. Görüşürüz. Sen çok açılır bu.
Biraz da onu çekeyim. Paşa. Bana kalırsa o seni kıskandı.
Tamam mı? Çek
O seni kıskandı. Biraz da beni çek diyor. Bak ben biraz da onu çekiyorum.
Çek sen, çek.
Paşa o seni kıskandı.
Ha? Ne diyorsun?
Ne etmiyorum ki?
<laughs> Ha, bak, bak, bak.
Ne etmiyorum ki?
Bak. Hani bizi göstermedi?
Duydum ne diyor? Onu çekme beni çek diyor.
Tamam işte.
Paşa'yı çekme beni çek dedi orada.
İşler kötü işte. Onlar da çek ha. Sen bakarsın bunu ya. Ha?
Öf yandı sıkıldı. Yeter be. Alma gayrı. Alma gayrı yeter.
Neden?
Alma gayrı yeter ya.
Çek bir fırt, çek bir duman. Çek bir fırt daha.
Yeter. <laughs> sen, sen gibi çok ağladım. Sen gibi. <laughs> Bu ne çıkar? <laughs> Eee? Evet. O ne ki? O ne ki?
Enişte bir iki üç tane var.
Abi şunu benim.
Devam ya.
Ha?
Tamam.
Bunlardan adam olur mu? Onu boş ver, geriye ne karışma. Sen dinle ga, sen müziği ga. O dedin nasıl ga? Ha?
Hangi türden müzik istiyorsun bu kaydın içinde?
Ha?
Nasıl müzik istiyorsun? Roman havası ister misin? Oyun havası?
Onu istesin.
Oyun havası.
Ha?
Ama roman havasında.
Onu istemem.
Cis cas cis cas.
Onu ben bilmem.
Ha? Çek bir fırt. Çek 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 çek. Çek. Oo.
Yeter ga. Akşam ne gelmedi?
Reklamları izlediğinizde.
Reklamları izlediniz, iyi teşekkürler ederiz.